TUSAŞ ve Skorsky tarafından ortak üretilerek geçtiğimiz yıl Orman Genel Müdürlüğü envanterine dahil olan ilk yangın söndürme helikopteri Nefes, Fethiye Orman İşletme helikopter pistinde konuşlandı. Diğer helikopter ise Değirmenbaşı Orman Deposu'nda görev yapacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Mayıs ayında yapılan tanıtımda Nefes ismini verdiği helikopter bir seferde iki buçuk ton su atabilme özelliğine sahip. T yetmiş helikopteri yangınla mücadelenin yanında arama kurtarma çalışmalarında da görev alabilecek. Muğla Orman Bölge Fethiye Orman İşletme helikopter pistinde konuşlu olarak görev yapacak T yetmiş yangın söndürme helikopteri iki pilot ve iki teknisyen mürettebatıyla görev yapacak.